Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, HDP Kürt kardeşlerimi sömürüyor dedi. İnsan hakları savunucularının Diyarbakır annelerini görmezden geldiğini söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, HDP'nin Kürt vatandaşları sömürdüğünü belirtti. Erdoğan, Diyarbakır'da toplu açılış töreninde konuştu. İnsan hakları savunucularının Diyarbakır annelerine ses vermemesini eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, onların insan hakları savunuculuğu ile alakası yok. Onlar sadece sahne artistidir dedi. Erdoğan daha sonra Kürt vatandaşların HDP tarafından sömürüldüğünü vurguladı. Tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve halen görevini sürdüren Pervin Buldan'a göndermede bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Allah bir daha bu ülkeye de Diyarbakır'da o acı günleri göstermesin diyorum. Hamdolsun Diyarbakır artık huzurun şehridir ifadelerini kullandı. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.